Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Başkent. Kanalıma hoş geldiniz. Sizi soğuk bir akşamüstünden selamlıyorum. Evet arkadaşlar. Bu sabah hava müsaitti. Keçilerimizi meraya çıkardık. Meradan öğlen gibi döndüm. Hava çok soğuktu. Keçilerimiz çalıda ve otta öğlene kadar yayıldılar. Öğleden sonra ekmek almaya giderken bir şeyi fark ettim. Şimdi size onu göster. Evet arkadaşlar, zeytin budama mevsimi başlamış. Biz de hemen dedemle beraber gittik. Bir araba zeytin dalı sardık. Zeytin dallarını damımın yanındaki boş araziye yuvarlak bir şekilde dizdim. Yani keçiler buradan içine girip sağlı sollu her yerden yemek, zeytin dallarını yiyebilsinler diye. Burada bir araba zeytin dalı var. Bunları şimdi salacağım keçilerimi. Bunları afiyetle yiyecekler. Bakalım keçilerimi salalım. Evet, şimdi keçilerimizi zeytin dallarını yemek için dışarı çıkaracağım. Şimdi onlar da şaşıracak. Dışarı bir çıkacaklar. Meraya gidiyor sanıyorlar şu an. Dışarı bir çıkacaklar. Bakacaklar. Aa, bu zeytin dalları nereden geldi? Şu çoban sopamızı alalım. Sopa olmadan olmaz. Hadi bakalım. Gel, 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 gel. Keçilerimizi çıkaralım. Gel, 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 gel. Hadi bakalım. Evet, bir tanesi gördü. Diğerleri de gördü. Tahmin ettiğim gibi tam ortaya boş bıraktığım yere girdi. Evet. Çok güzel dizmişik ya. Sinek her zamanki gibi dalların üstüne çıktı. Aynen bu şekil. Hiçbiri birbirini rahatsız etmiyor şu an. Çok güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu. Şuradan yukarıdan çekelim bir de. Manzarayı da alalım. Bu da bizim komşunun evi. Şuraya manzaraya çıkalım. Hem manzarayı hem keçilerimizi alalım.
Evet. Gayet güzel dizmişik. Manzara da karşımızda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Kaz Dağları'nın üstünde karlar var. Onun soğuğu geliyor zaten şu an. Hava da bulutlu. İyi. Keçilerimizin rızkı çıktı bugün de. Allah'a şükür. Bunu iki günde yerler. Güzel.
Nasıl olsa da. Ya aşağı düştü. Ya. Vay. Benim yapmam. Anne bak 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 bak. Bak bak. Baba bak. Kapı yaptım. Kapı yaptım. Kutu ya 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 ya. Ya ya ya. Annemi. Annem bir de. Mama. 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 Ama ama
Canım.
masada hiç pay yok.
Evet arkadaşlar, keçilerimizi çıkardık. Şu an arkamdaki yeşillik alanda yayılıyorlar. Kızım Miray'ı burada belediyenin amfiteyatroya da yaptığı çocuk parkına getirdim. Burada biraz eğlendik. Keçilerimiz de orada yayılıyor. Eşimle beraber bankta oturduk. Kahve içiyoruz. Yani köyde yaşamak çok güzel bir şey arkadaşlar. Şu huzur, şu mutluluk. Kızım köpeklerle oynuyor şu an. <laughs> Kediden korkan köpek. <laughs> Gelin. Normalde kızım apartman dairesinde canı sıkılıyordu. Şehirde hiçbir yere çıkamıyordu. Özellikle pandemiden dolayı, virüsten dolayı biz de korkuyorduk. Dışarı çıkartamıyorduk. Şehirdeyken muhabbet kuşundan korkan çocuk burada köpeklerle, keçilerle, tavuklarla bütün gününü geçiriyor. Her şey onlar için zaten. Değil mi kızım? Miray. Keçilerimiz de ileride yayılıyorlar. Biz de oturalım. Biraz daha kahve içelim. Bak burada ne var? Bravo. Hadi. Hadi ver anneye. Evet, anneye ver. Anneciğim al anneciğim. Ver anneye. Vermeyeceğim mi? Vermedi. <laughs>
Bilmedim sen de. Gittim yok.
Evet arkadaşlar, damımıza girdik. Keçilerimizin önüne mısır sılajı, toz saman, arpa ve süt yemini döktük. Keçilerimiz bugün merada karnlarını güzel doyurmuşlar maşallah. Gördüğünüz üzere olukların başına bile gelmiyorlar. Normalde yem döktüğümde birbirlerini ezecek şekilde haldır haldır yemeleri lazım. Ama maşallah yavaş yavaş yesinler. Otluğumuzu doldurduk. Gece sabaha kadar bunu da, gerçi sabaha kadar aç dışarıda kalmıyorlar. Gece on ikide havalar soğuk olduğu için on iki gibi kapatıyorum damın içine. Bundan da biraz yerler. İyi. Bugün de Allah şükür hayvanlarımızı doyurduk. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Akşam ezanı da okunuyor. Beğenmeyi, paylaşmayı lütfen unutmayın. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.